Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar. Bugün sohbetimde ilginç bir konu anlatacağım. Konumuz Allah tasavvurumuzun, Allah algımızın, Allah düşüncemizin yanlışlığı. Sohbetimin bir yerinde size kısa bir yaşanmış olay anlatacağım. Çocuk, baba, Allah'ın olmadığı bir köye gidelim diyor. Babası imam. Bunu kısaca anlatacağım. Sevgili dostlar, daha önce Allah tasavvurumuzu ortaya koyan, son nefeste Allah'ın şeytana imanımızı çalma yetkisi mi verdiği konusunda bir video paylaşmıştım. Öyle bir Allah ki ömrünün sonuna kadar imanını muhafaza eden bir kulunun son nefeste imansız gitmesi için şeytanı türlü hile ve desiselerle ölüm anında çaresiz kuluna gönderip onun imanını çaldırmaya uğraşıyor. Demiştim ki böyle bir Allah benim inandığım Allah olamaz. Ben böyle bir Allah'a inanmam. Zaten benim Allah'ım da, inandığım Allah da böyle bir sadistlikten, tırnak içinde sadistliği kendi inandığım Allah için söylemiyorum. O olaydaki Allah için, Tanrı için söylüyorum. Böyle bir sadistlikten haşa oldukça uzaktır. Evet sevgili dostlar, bu videoyu oynatma listesinden Allah Tasavvurumuz dosyasında bulabilirsiniz YouTube kanalımızda. Bazı Müslümanların inandığı Allah, Kur'an'da kendisini kullarına anlatan Allah değil. Kur'an'da Allah kendisini anlatıyor. Oldukça anlatıyor. Çünkü Kur'an'ın iniş sebebinin önemli bir, en başta gelen sebebi diyelim Allah'ı tanımak, Allah'ı bilmek, marifetullah. Ama bizim insanımız ne hikmetse Tevrat'ta anlatılan Yehova, yani öfkeli, hep cezalandırma ve azap peşinde merhametsiz bir Tanrı tasavvuruna sahip. Tanrı Allah için, benim inandığım Allah için kullanmıyorum. Kafalardaki Allah için Tanrı diyorum. Evet, Kur'an'ın anlattığı Allah ne böyle ne de İncil'in anlattığı gibi sadece affedici ve merhametli. Amenna. Yani bütün bütün de affeden bir Allah yok. Azabı da var, rahmeti de var. Ama isimlerine baktığımız zaman rahmeti ifade eden isimleri azabı ve gazabı ifade eden isimlerinin yanında çok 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 az kalıyor. Affedici, merhametli, bağışlamayı seven, Kullarına karşı iyilik yapan bir Allah var. Ama bizim insanımızın kafasında özellikle çocuklara anlatılan Allah hep yakan, cezalandıran, her fırsatta bir kuluna ceza vermeye uğraşan, onun için bir fırsat bekleyen bir Allah anlayışımız var. Bizim İslam'ın, Kur'an'ın nazarında Allah ne Yahudilerin Tevrat'ındaki Allah ne de Hristiyanların İncil'indeki Allah. Her ikisinin ortasında, yani merhametli, Rahman, Rahim, Vedud, Razık, aynı zamanda da müntakim, amenna. İntikamını alıyor, cezalandırıyor. Zaten cehennemi yaratmış. Allah'ın rahmeti her zaman gazabını geçmiştir ancak. Her zaman rahmet gazabı geçmiştir. Zaten dediğim gibi Allah'ın isimlerine de baktığımızda rahmeti ifade eden isimleri gazabı ifade eden isimlerinden oldukça fazla. Öyleyse sevgili dostlar, Kur'an ifadesine göre ne Allah'ın rahmetine güvenerek azgınlaşma yoluna gidilmeli ne de Allah'ın rahmetinden ümit kesilmelidir. Şeytan her ikisini de yapar. Bazen sağdan gelir, bazen soldan gelir. Bazen Allah'ın rahmetinden ümidi kestirerek insanları kafa kola alır. Bazen Allah'ın azabını unutturarak insanları kafa kola alır. <clears throat> Lütfen sadist, sürekli cezalandırmak isteyen, yakan, çarpan bir Allah algısı oluşturmaktan vazgeçelim. Özellikle çocuklarımıza karşı. Vazgeçelim ki çocuklar yaşamak için Allah'ın olmadığı yerler aramasınlar. Çok önemli bir şey söylüyorum. Sohbetin başında söyledim. Çocuklar Allah'ın olmadığı bir yer aramasınlar. Böyle bir Allah kafalarına öyle bir Allah tasavvuru çizmeyelim. <clears throat> Yıllar önce namaz platformunda birkaç defa ben de konuşmaya gitmiştim. Ahmet Bulut kardeşimiz, hocamız, birlikte gitmiştik. Onlar bu noktada bayağı bir etkinlikler yaptılar. Orada beraberken sohbetinde, halka karşı sohbetinde Ahmet hocamdan bir hikaye dinlemiştim. Gerçekten tüyler ürpertici bir hikaye. İmam ailesiyle köye gidecek. İmam ailesiyle köyüne gidecek. Çocuk soruyor. Baba diyor, o köyde Allah var mı? Baba, o köyde Allah var mı gideceğimiz köyde? Baba elbette oğlum diyor. Tabi aksini söyleyecek hali yok. Elbette oğlum diyor. Çocuk çok şaşırtıcı bir karşılık veriyor. Diyor ki baba, Allah'ın olmadığı bir köye gidelim.
Allah'ın olmadığı bir köye gidelim. Neye dokunsanız, ne yapsanız Allah cezalandırır, Allah cezalandırır, Allah cezalandırır. Yani Hristiyanlar hep sevgi Allah'ı anlatırken biz hep korkulacak bir Allah'tan bahsediyoruz. <clears throat> Kur'an'a dokunmaktan korkan bir nesil yetişti sevgili dostlar. Biliyorsunuz ömrüm fuarlarda geçti. 42 yıldır kitap fuarlarındayım. Özellikle son 7-8 yıldır dini yayın oldukça azaldı. Benim dışımda fazla dini yayın bulunduran yoktur. Çocuklar çok geliyor. Standıma geliyorlar. Kazara biri elini bırakın Kur'an'ı dini bir kitaba dokundursa, oğlum dokunma çarpılırsın. Oğlum dokunma çarpılırsın. Oğlum abdestin var mı? Bak çarpılırsın ha. Hep birbirlerine böyle ikaz ediyorlar. O kadar üzülüyorum ki. Elini bir gün küçük bir öğrenci elini cep boyu Kur'an'a uzattı böyle. Cüzdan sanıyorlar. Bazen öyle uzatıyorlar. Fermuarlı cüzdan sanıyorlar. Bu ne dedi? Kur'an-ı Kerim dedi çocuğa. Aa çarpılacağım dedi ve öyle bir yerine bıraktı ki o Kur'an'ı. O kadar üzüldüm ki hayret ettim. Yani ya bu nasıl? Sonra şöyle bir paylaşım yaptım sosyal medyada. Kitabına dokunan çocukları yakan bir Allah benim Allah'ım olamaz. Bunu ağır görmeyin. Ben kendi inandığım Allah'a inanıyorum. Kendi tasavvurumdaki Allah'a inanıyorum. İsteyen istediği tasavvura inanır. Her kafadaki Allah başkadır. Cahiliye devrinde müşrik denilen insanlar da Allah'a inanıyordu ama Allah'a şirk koşuyordu. Deistler de Allah'a inanıyor. Deistler Allah'ı inkar etmiyor ha. Böyle toplum belki deistleri ateistlerle karıştırıyor. Onlar da Allah'a inanıyorlar. Yani herkesin inandığı bir Allah var. Ama benim inandığım Allah, benim tasavvurumdaki Allah, kitabına dokunan, büyükler de dahil de çocukları söylüyorum. Özellikle çocuklar çok korkuyorlar. Dokunma yanarsın, dokunma yanarsın. Kadınlar geliyor Kur'an'a bakacaklar. Ya Kur'an alacak. Ya dokunamıyor, bakamıyor. Aç bakayım diyor. Abdestim yok diyor. En fazla şöyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle. Nasıl bakacaksa böyle ödü kopuyor. Allah'tan böyle ödü kopan kitabını alacak, kitabını okuyacak, onun için alıyor. Bu bazen meal de oluyor. Ama dokunma. Yanarsın, çarpılırsın. Ama benim abdestim yok. Alacağım ama nasıl taşıyacağım? Evet, Allah tasavvurumuz oldukça yanlış. Bir başka hikayeyle konumuzu bitirelim. Kur'an'dan nasıl uzaklaştırıldık diye sık sık videolarımda bu kitabıma atıfta bulunuyorum ama gerektiği zaman atıfta bulunuyorum. Tam da konu bu işte. Kur'an'dan nasıl uzaklaştırıldık? Biz Kur'an'dan uzaklaştırıldık. İşte yanlış Allah tasavvuru da bizi Kur'an'dan uzaklaştırdı.
Yanlış bir Allah'a inandığımız için yakacak, kitabına dokunursak yanacak ve işte çocuk dokunamıyor, ondan bir bağ kuramıyor. Elini alıp bir açıp bakamıyor. Küçücük çocuk korkuyor. Anne öyle demiş, baba öyle demiş. Dokunma çarpılırsın. Arkadaşını da şiddetle ikaz ediyor. Oğlum abdestli misin? Oğlum abdestli misin? Kitabına dokunan, çocukları çarpan, çocukları cezalandıran bir Allah yoktur. Böyle bir Allah olamaz. Böyle bir Allah olamaz. Kafamızdaki Allah algısını değiştirelim. Bir hikayeyle, yine yaşanmış bir şey, hikaye derken, hikaye dediğim yaşanmış bir hikayeyle konuyu bitirelim. Bir gün bir delikanlı çalıştığı yerde cuma namazına gidiyor sürekli, her hafta, her hafta. Bana da anlatıyor. Hocam diyor, bir profesör diyor geliyor, sohbet veriyor. Çok hoşuma gidiyor, çok hoşuma gidiyor. Ben de çocuğun tabii ne diyor ne demiyor diye sormuyorum. Hoşuma gidiyor. Çocuğun camiye olan ilgisi hoşuma gidiyor. Bir gün sordum. Dedim bugün hoca ne anlattı dedim. O profesör dediğin hoca ne anlattı dedim. Dedi ki bir adam hesap zamanında bütün hesapları geçmiş. Artık cennete gidecek. Cennetle arasında bir mesafe yoktur. Sadece kapıda bir bekçi bekliyor. Bekçi ona diyor ki hayır diyor, cennete giremezsin. Adam diyor ki ben diyor bütün hesaplarımı verdim. Benim buradan girmem lazım. Zaten tasvir saçma sapan bir tasvir de nasıl insanları uzaklaştırdığı ama çok çok önemli. Diyor niye giremem diyor. Ben hesaplarımı verdim, artık buraya kadar geldim. Niye giremem? Senin diyor bir vakit namazın geçmiş. Eyvah, bir vakit namaz geçmiş. Adam diyor ki tamam şurada kılayım. Yok diyor, olmaz diyor. Ya ne yapacağım? Cehennemden diyor seccade gelecek. Cehennemin üzerinde kılacaksın. O seccadenin, ateşten olan seccadenin üzerinde kılacaksınız. Yani profesör akademisyenlerimizi itham altında tutmak istemem. Ama bunu anlatan bir profesörün anlattığını söyledi. İsim de söylemedi. Bir akademisyen bunu anlatabiliyor. Bu nasıl bir Allah'tır sevgili dostlar? Bu nasıl bir Allah'tır? Bir vakit namazı geçmiş. O zaman çocuk veya büyük diyecek ki lan benim bir değil 10 vakit namazım geçti. Tamam, dikkat ediyor aslında. Ama olur ya, hasbel beşer, hasbel kader, geçiyor, namazı geçti. Şimdi bir vakit namaz için bütün hesapları vermişim. Bütün hesapları vermek de kolay değil zaten. Başkalarıyla da takılır. Başka hesapları da veremeyerek takılır. Bütün hesapları verdikten sonra geçeceğim. Tam cennete gireceğim. Cennete girmeden önce Cennetin kapısına konulan bekçi beni durduracak, diyecek ki dur bakayım senin 10 vakit namazın geçti. Dur bakayım senin 100 vakit namazın geçmiş. Gel bakayım cehennemden getirilen ateş. Ne o zaman ne uğraşayım bu? Ümitsizliğe düşecek. Her cibat abat. Yani batmış balık yan gider. Türkçe ifade edersek. Batmış balık yan gider diyecek. Ümitsizliğe düşecek. Halbuki Rabbimiz ne buyuruyor? Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Gerçekten sevgili dostlar, ben böyle bir Allah'a inanmıyorum. Öyle Tanrı'ya, kafalardaki Tanrı'ya inanmıyorum. Benim inandığım Allah merhametlidir. Böyle bir Allah olamaz. Böyle bir Allah inancı maalesef toplumu dinden soğutuyor. Zaten başka bir videomda da şunu anlatmıştım. Her kötülüğün arkasından hemen bir musibet mi verilir? Ya Allah pusuda bekliyor. Şu kulun bir kötülük yapsa da şuna hemen bir musibet versem. Şuna hemen bir musibet versem. Yine başka bir videomda anlattım. Dedenin suçunu çocuğuna çektiriyor. Dede koruk yiyor, torunun dişi kamaşıyor. Geçen bir paylaşım yaptım. Meğer bu İncil mukaddes, kitabı mukaddeste geçiyor. Ben diyor, beni tanımayanların, paylaştım sosyal medyada. Beni tanımayanların cezasını torunlarından çıkarırım diyor. Sonraki kuşaklarından. Halbuki bizim Kur'an'daki Allah'ımız diyor ki hiçbir günahkar bir başkasının günahını çekemez diyor. Çekmez. Doğru olan da budur. Suç şahsidir ya. Beşeri hukukta bile böyledir. Suçun şahsiliği vardır. Siz suçu işleyen başka cezayı başkasına verdiğinde öyle bir hukuka adil bir hukuk diyebilir misiniz? Peki Allah nasıl böyle oluyor? Suçu dede işleyecek, cezayı torun çekecek. Şimdi bunları genlerle menlerle saçma sapan, bu saçma sapanı zaman zaman kullanıyorum, kusura bakmayın, gerçekten saçma sapan. Genlerden geçiyor işte, dede suç işlediği için genlerinde çocuk. Ya öyle bir olur mu öyle bir saçmalık ya? Dedenin suçu gende var, çocuğuna geçiyor, çocuğu onun cezasını çekiyor. Evet sevgili dostlar, lütfen Allah algımızı, Allah tasavvurumuzu gözden geçirelim. Hep planımda 100'den fazla kitap yazdım. Daha yazılacak 100'den fazla kitap var kafamda. Zaman zaman burada aktarıyorum. İşte bunlardan bir tanesi de Allah'ı doğru tanımak. Allah'ı doğru tanımak. Eğer yanlış bir Allah tanırsak, eğer yanlış bir Allah'a inanırsak hiçbir zaman mutlu olamayız. Ufacık bir günah yüzünden, işlediğimiz bir günah yüzünden psikolojimiz bozulur.
Allah'a düşman oluruz. Ufacık bir gün. Çünkü cezasından korkuyoruz. Neyse bunu da anlatayım. Çok anılarım var. Bir gün fuarda bir kadın geldi. Dedi hocam ben çok mutsuzum dedi. Hayırdır bacı kardeş niye mutsuzsun dedim. Nedir derdin nedir dedim. Dedi ki bana bir hatimden cüz vermişlerdi. Ben o cüzü okuyamadım. Eyvah. Halbuki ona dedim ki bak kardeşim, hatim diye bir ibadet yoktur. Kur'an'la ilgili de Kur'an'ı anlamadan okuyanlarla ilgili de paylaşımlar yaptım. Çok da ilgi gördü. Videolarım var, bakarsınız. Ta peygamberimizden neredeyse hemen sonradan itibaren sırf Kur'an'ı okunan bir kitaba dönüştürmüşler. Oku oku geç, ezberle, hatim indir. Hatim diye bir ibadet yoktur. Tamam, okudukça okudukça Kur'an biter, hatmedilmiş olur. Amenna. Ama asıl anlamak için artı siz onu okumadığınız diye size bir ceza söz konusu olmaz. O hatim askıda kalmaz. Herkes okuduğu, öyle bir şey varsa herkes okuduğunun sevabını zaten alır. Okuduğunun sevabını alır. Ama siz okumadınız diye o hatim sizin yüzünüzden askıda kalmaz. Ve siz bir ceza çekmezsiniz. Ayrıca ona ilk söylediğim şuydu. Unuttum bunu. Dedim ya bunu okursunuz olur yani, fazla o kadar gözünüzde büyütmeyin. Oturursunuz bir gün okursunuz, psikolojiniz düzelir. Ama öyle bir psikoloji bozmaya gerek yok. İşte yanlış bir Allah algısı toplumu hasta ediyor. Psikolojisini bozuyor. Aklını de bozuyor. Bazı insanlar işte böyle kendilerine Allah'ın yüklemediğinden fazla yük yüklüyorlar. O yükün altında eziliyorlar ve ondan sonra da yapamadıkları için korkuyorlar, korkuyorlar, korkuyorlar. Ruhbanlığı biz emretmedik onlar çıkar diyor ya Rabbimiz. İşte böyle insanlar kendilerine ibadet, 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 işte hatim indirmek diye böyle bir şey üretmişler. Onu dağıtıyor. Kişi de tabii okuyamadıysa onun korkusunu yaşıyor. Evet. Doğru Kur'an'ın anlattığı Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun. Özellikle vurguluyorum çünkü Yahudilerin Allah'ı başka. Yahudilerin Allah'ı sahip de Yahudilere ait bir Allah. Hristiyanların Allah'ı başka. Öbür dinlerin, toplumların Allah'ı başka. Hatta her cemaatin Allah'ı başka. Onun için özellikle vurguluyorum. Kur'an'ın anlattığı Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.